Kapı.
Günaydın.
Kapıya gidiniz yazıyor.
Gidelim. Nereye gideceğimizi anlat.
Biz şimdi Deniz'i tuvalete götüreceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Nereye gideriz biz? Tuvalete gideriz.
Londra'ya gidiyoruz. <laughs> Bütün Türklerin yaptığı gibi. Ama biz bir sene önceden almıştık. Öyle diyelim. Heyecanlı mısın bu tatilimiz için?
Hayır.
Neden?
Niyetim bir an önce dönebilmek.
Neden?
En az maddi zararla.
Ha. Yapacağım harcamaları düşünüp biraz korkuyor. Ben oysa ki hiç alışveriş yapmam. Ayrıca gitmeden alışveriş yapan sensin.
Ne almışım abi?
Maça gidecek. <laughs>
Alışveriş yapmamışım. Etkinliğe bilet almış.
Tamam yani o da bir para harcama şekli değil mi?
Sen de yaptın. Müzikalin, tiyatron.
Sabah 4.30'da kalktık. Bu kadar söyleyeceklerim. Az önce söylediğini söyle.
Programın 4 saat gerisindeyiz. Artık mola ve yemek yok.
Yemek yemedik ya, kahve içtik.
Olsun, tatlı da yok.
Peki, Paddington'dayız. Otele giriş yapamadık. Valizlerimizi verdik. Kafe nereye gittik? <laughs> Bilindik çünkü. Ama tatlıları farklıydı. Ben şey beğendim, tarçınlı çörek. Sen?
Fena değildi. Bence çok şekerliydi.
Ben o yüzden sevdim demek ki. Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi Deniz'i tren raylarına doğru yolluyorum.
Allah. Ben şeyde kaldım biliyor musunuz?
Seni geçiş yapacaktık orada.
<laughs> Peki.
Tamam, şurada buldum.
Buckingham Sarayı'na gitmeye çalışıyoruz. Evet, katedrale geldik. Adını telaffuz edemiyorum.
Evet, Westminster Katedrali.
Evet. Bak bakalım Wikipedia'dan anlat tur rehberimiz.
Evet. Anlatayım. İngiltere ve Galler'deki Roma Katolik Kilisesi ana kilisesi buymuş.
Tamam.
İngiltere'nin en büyük Katolik kilisesiymiş ve Westminster Başpiskoposu'nun makamı buradaymış. Yani aslında buradanın katedral en önemli şeylerinden biri. Fotoğrafını çekeyim, buyurun.
<laughs> İçine girebilir miyim?
Gel Deniz.
<laughs>
Girebilirsin.
Saraya geldik. Yani pek de bir şeye benzetemedim. İnanılmaz kalabalık. Çok çok kalabalık. Her yerde turist var. Saray. Daha güzel saraylar var dünyada. <laughs> Evet, saray buradan gerçekten daha güzel duruyor. <laughs> Parkta kuğular var. Parkta yürüyoruz. Güzel bir park. Kuşlar var. Kuşlara ekmek veremedim. Biraz korktum. İnsanlar koşuyor. Allah'ım hava çok soğuk. Niye koşuyor? Bakın bakın. Çekiyorum.
Ay şu da çok tatlı. Baksana beyaz olan.
Evet. Seni kimse sevmiyor mu?
Bak hep etiket var şeylerinde. Bunlar hep şeyli.
Ay, pelikanlar çok korkunç duruyor.
Niye bunlar balık yer?
Ay renk nasıl değil mi? Renkleri.
Çok güzeller. Pembe pembe.
Beğendim diyorsun. <laughs> Sincaplara bakın.
Alalım sana Deniz. Geliyor bu manyaklar gene.
Bunlar insan görünce geliyor. İnsancıl olur.
Sincap da.
Evet, rehberimiz Onur Güler.
Evet. Anlatayım. Karşımızda Big Ben var.
Evet.
Big Ben'in olduğu saat kulesi, Lordlar Kabinesinin toplandığı yer. Avam Kabinesi'nin saat kulesi yok. Onun diğeri de şurası.
Hı hı.
Hemen şeyde. Burası aslında İngiltere'nin Bakanlar Kurulu'nun toplandığı şeylerin yapıldığı tarihi bina.
Look right. Evet, önce sağa bak. Bakıyorum sağa. Geçebilir miyim? Hayır. Geçtiler.
Böyle gideceğiz.
Burası telefon kulübelerinin sırası. Herkes foto çekilmek için birbiriyle yarışıyor.
Lütfen.
Evet dostlarım.
Evet Deniz, sendeyiz.
Çok zor değil. <laughs> London Eye'a geldik. Dünyanın en büyük Luna Parkı. Luna Parkı ne? Dönme dolabı. Biniliyor mu? Biniliyor galiba. Ben binmeyeceğim.
Evet.
<laughs> Bu kadar.
Neden?
Korkunç. Evet. Çok kalabalık olduğu için gitmiyorum. Atın kafası gözüküyor. Anlat tur rehberimiz.
Evet, anlatayım. Burası Atlı Polisler Caddesi zaten. Burada iki tane polis var. Muhafız arkadaşımız. Atların üzerinde tarihsel bir anı canlandırıyor.
Ah. Yazık değil mi ama ata da adama da.
Şurada bu
250 pound oldu nerede yazıyor?
altında yazıyor işte.
Ha. <laughs>
Bakmış bakalım.
Bu Harry'nin trende birbirlerine verdikleri şey tatlılardan değil mi? <gasps> Ne kadar tatlı bir bebek maşallah.
Evet.
Hogwarts Express'imiz, evet. Dokunmayın diyorlar ama herkes dokunuyor. Yemek rezervasyon olarak kazinoya yapmışım.
Evet. Altında yazıyor.
<laughs> Ve benim yaşımı sordular. <laughs> Günaydın. Buyurun size İngiliz kahvaltısı. Domuz pastırma, sosis, mantar, resmen kuru fasulye ve yumurta.
Burada çekmiyor galiba.
Ben de kendi yemeğimi göstereceğim.
Bu çıkınca bakacağım.
Evet, bu da benim kahvaltım.
Günaydın tekrar. Kahvaltı muhteşemdi. Doğa Tarihi Müzesi'ne geldik. Şimdi size gösteriyorum binayı. Burada mumya mı var?
Dinozor var bak.
Çok heyecanlıyım. 1 saat 15 dakika erken geldiğimiz için bizi almadılar. 15 dakika sonra gelin dediler. Geldik.
Evet, mamut var bak.
Evet. Buz devrindeki mamut.
Evet.
Neyin var? Kafanda bir parça saç var. Dişin yok, pençen yok. Derinin kıvrımları adeta pelte. Senden niye korksunlar ki? Heh.
Bunda da zürafa var.
Beni şu abiyle çek. Bu abinin kim olduğunu biliyor musun?
<laughs> Kimle?
Bilmiyor musun?
Charles Darwin. Evet, bu ilk kuşmuş dostlarım.
Bir şey oluyor.
Değişik bir kuş.
Reset yaptım.
Dokunun aslan iskeletiymiş. Bu ne biçim aslan? Burada fotosu var mı?
Kafatası. Aslan kafatası.
Evet ama ne bileyim. Böyle olduğunu hiç hayal etmemiştim.
İmparator penguen yumurtası.
<laughs> Onur'un bu heyecanına bayılıyorum. <laughs> Buradan da kalabalığı görebilirsiniz. Babamı kaybettik. Bulduk. <laughs> Bakalım bizi görecek mi? Dım dım. <laughs> Bakın şimdi kapanıyor, açıyor, kapanıyor, açıyor. Ha, Legolar var. Bu çok güzel. Onur bak, Haluk Bilginer.
Burnu kurumuş.
Yani bir sorunu mu var?
Birinin yalaması gerek. İyiliği için.
Ben yalarım.
Hey!
Türkçe yazmışlar bak. Bu yönde.
Yumurtasına bakın. Çok güzel dinozor yumurtaları. Kendimi Jurassic Park'ın oyuncakçısına gibi hissettim. Evet. Biraz fazla büyükmüş. Kankin.
Evet, yukarıda.
Çok tatlı panda.
Yok, panda. Bak rakun.
Balinaya bakın.
O da iskeleti.
Kocaman. Ağzına kadar büyük. Dinozor alanına geldik. Burada anlatıyor. Bak yaratısına.
Evet bak dinozor. Hayır.
Hareket eden dinozor, buyurun. Mutlu Noeller. <laughs> Dinozorun kas yapısını gösteriyorum size. O kadar büyük ki. Tamam, biz de gidelim. <laughs>
Bence öyledir yani.
Paralı olunca vazgeçiyoruz herhalde.
Yani.
Fotoğraf çektirdik ve burada aldık. Size fotoğraflarımızı göstereceğim. Street'i geçtik. Şimdi British Museum'a doğru gidiyoruz. Burnum nasıl kırmızı soğuktan. Sonra Onurlar maça gidecekler oradan çıktığımızda. Biz de annemle gezeceğiz. Primark kocaman. Primark'a gideceğim.
Evet, videomuza başında söyledim, maça geldik babamla. Babam giriyor içeri. Şimdi Deniz yok. Bunu da Deniz videosuna koyar diye bu J'den giriyoruz. Evet, içki alanları var içeride böyle. Her bir merdiven ayrı yapmışlar. 242 arıyoruz şimdi.
Dostlarım, şansa güzel yerlere rezervasyon yapıyorum. Öylesine Google'a giriyorum ve neresi depozito almıyorsa. Çünkü bir yere rezervasyon yapmak istediğimde 40 sterlin, 50 sterlin istiyor. Neresi boşsa ve para istemiyorsa oraya rezervasyon yapıyorum. Ve şimdi geldiğimiz yeri size göstereceğim. İtalyan restoranı o kadar tatlı ki. Ortamına bakın lütfen. Bakınız. Çok tatlı. Ben tabii ki ve tabii ki carbonara yiyeceğim. Dünyanın en güzel şeysin carbonara. <gasps> Tiramisu'yu ben yaptım. Evet.
Nasıl yaptın anlat şimdi bize.
İçinde kahve. Gizli tarif olduğu için söylemiyorum. <laughs> Hadi. Günaydın. Bugün burada outlet varmış. Outlet köy diyorum ben. Umarım çok sıra yoktur ve gezebiliriz. Bir 4 saat falan orada kalacağız. Ona özel video çekeceğim. Evet, geldik. Öyle. İzninizle ben alışverişe gidiyorum. Off-White'dayım. Şu çantalar 1000'den 500'e düşmüş. Ama çok pahalı. O yüzden çıkıyoruz dostlarım.
Samsonite'dayım. Onur bunu alırız diyor. Bakın bakın bakın, çok tatlı şeyler var. Evet, fiyatını göremiyorum. Çocuklar bunun üstüne binip geziyorlar pıtı pıtı pıtı. Evet, şimdi ben çıkıyorum. Coach'a giriyorum. Hazır mıyız? Buradan çıkamayacağım bir süre. Şimdi dostlarım, bu çantaları görüyoruz. Çok güzeller. 189 sterlin. Yani çarptım böldüm 8000 9000 küsür. Türkiye'de 20.000. Ama şimdi Trink 8000 vermek de zor be. Bilemedim. Evet, bunlar 69 sterlin. Arkadaşlar ne alacağım bilemiyorum ya. Çok pahalı. Yani ucuz ama direkt vereceğim için çok pahalı. Sen de çok tatlısın. Sen de çok güzelsin. Hepinize almak istiyorum ama yapamıyorum. Bak mesela ne güzelsin. <laughs> Arkadaşlarım bunu alacağım galiba. Ne diyorsunuz? Çapraz da takılıyor. Onur tatlış bir alışveriş yapmış.
Evet, ben direkt sırayı bekleyip alışveriş yaptım.
<laughs>
Watch Find Burada da var.
Tamam, sen nereye girmek istiyorsan oraya girelim canım.
Oradan bakacağım alırım diye de.
Ak sırasına geldim arkadaşlar. Tagger var yanında. Dolce Gabbana var ama çok sıra var. Celine sırasına girilebilir. Yani alınacak şeylere girmek lazım. Bakalım. Dostlarım bunlar 85, 90. İşte görüyorsunuz 37 numara mesela. Bu biraz böyle yağmurluk gibi. Daha değişik bir art. Bu 90 mesela. Mesela bunlar normalde 160'mış, 107'ye iniyor. Şimdi kafamda deli sorular. Bu benim sağdaki ayakkabım 38. Bu da 39. 38'i yok. Çok güzel. Ne yapsam? Dostlar 31, yani 31 sterlin. Bilemedim. Hiç indirim yok gibi. O zaman almanın da pek bir anlamı yok gibi geliyor bana. Bakıyorum şu an. Arkadaşlar Türkiye'ye göre daha ucuz. Yani 1000 lira, 2000 lira falan daha ucuz. Şunu istiyorum ya. Ne olduğunu bilmemekle birlikte beni çok cezbediyorsun, çok hoşsun. Charlotte Tilbury'de translator olarak çalıştım ve bir sürü şey aldım. Çok güzel. Artı 2 tane hediye verdiler. Çok mutluyum. Türklere yardım ettim. Allah da bana yardım etti. Teşekkürler. İyilik yap atlarınıza. Hemen geri döndü. Hemen. Evet, Pandora sırasındayım. Bakalım birazdan gireceğim herhalde. Ama herkes tek tek bakıyor, anlamadım. Ben biraz kararsız bir insanım. Nasıl alışveriş yapacağım? Geçti alışverişimizi anlatmak ister misin?
İyi geçti vallahi, yorucuydu. Deniz hiç oturmamış, dinlenmemiş. Kahve içmemiş. Zavallı Deniz.
Kahveye ihtiyacım.
Akşam içersin.
Sonra şey hikayemizi anlatalım. Bugün neden tiyatroya <laughs> gidiyoruz?
Bugün tiyatroya gidiyoruz çünkü
Şimdi anlatacağım, anlat.
Garantinin ödeme sistemlerinden bir mesaj aldık. Dedi ki yaptığınız bilet alımı başarısız dediler.
Evet.
Biz de başarısız olunca tabii tekrardan aldık.
Ama neden? Salı günü çünkü operaya gidecektik.
Bu sefer iki kere çektiler.
O yüzden.
Müzikale gideceğiz salı günü.
Müzikal, opera ne? Müzikale gidecektik.
Sonrasında işte aldığımız bileti iptal ettiğimizde de bize kupon verdiler. Bu kuponla da mecburen yeniden bilet almak durumunda kaldık. Çünkü para iadesi etmiyorlar. Bir yıl içinde kullanmak için kupon veriyorlardı.
Bir yıl içinde ne zaman geleceğiz?
Dolayısıyla
Böyle bir şey.
bir tiyatroya gitmeye kazandık diyebiliriz.
Evet, onu da gösteririz. Montlarımızı falan alırlar mı acaba üstümüzden? Ne kaçtı?
Çabuk.
Hermione Harry ile Ron'u buraya yollamış.
Ne yollamış ya? O da vardı.
O da varmış.
7. filmde ışınlandıkları yerlerden biri burası.
<laughs> Burası. Peki. Strap'e geldik. Girişi. Onur bilet açmaya çalışıyor. Size kardan adamı göstereyim. Giriyoruz. Çıkıyoruz.
Yine merdiven gireriz.
Vallahi yeter artık, çok yoruldum. Zaten yanlış yere gelmişiz. Geldik. Biraz fazla yüksek. Evet, sence katil kim?
Valla katil karım olabilir.
Söylesene ya.
Valla katil hiç bence beklemediğiniz biri gözüküyor ama deli olan adam da olabilir. Bana o da çok şüphe.
Hayır, o çok kolay bir tercih olurdu.
Evet ama bazen göz önündeki şey yapmaz.
Çıktık ve ikimiz de <laughs> tahmin edemedik katili. Ama belki bir gün biriniz gidersiniz. O yüzden söylemeyeceğim. Ama hiç beklemediğiniz biri. Agatha Christie'nin ben katillerini hiçbir zaman bulamıyorum. Sen bulabiliyor musun?
Normalde burada aslında aklıma şuradan geldi. Çözüm olarak herkes hakkında bir bilgi varken hiç kimse bunun hakkında sormadı. Gerçekten polis midir, rozet midir?
Ya niye söylüyorsun? Günaydın. Bugün yılın son günü. Kahvaltıya gidiyoruz. Çok neşeli. Güzel. Camları ne güzel siliyorlar ya. Bize de lazım bunlar. Herkes de izliyor. Notting Hill'deyiz şu an. Tatlış tatlış evler var. Bebiş ürünleri.
Evet, güzelmiş.
Evler çok tatlı. Herkes foto çekiliyor. Wow.
Köpeğe bakın. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Evet, burası antikacı. Gördüğünüz üzere bayağı bir gelen giden var. Google'da okudum, ünlü bir yermiş. Sosyal medyada gördüğünüz foto çekimleri burada gerçekleşiyormuş. Ben de kalabalığı takip ettim ne var burada diye. Hiçbir şey yok, ev var sadece. Pozitif düşünceler tablosu. Masası pardon. Yapmak istediğim meslekler. Pozitif düşüncelerden kitabımı aldım. İmzalattım. Çok tatlı bir kadındı. Umarım ulaşabileceğim pozitif düşüncelere yeni bir yıl olur. Arkadaşlarım, burası George Orwell'ın eviymiş aslında ama yani başka bir yerde göstermiyor harita ve rengiyle falan da uyumlu, bilemedim.
Güzel şey çizgi roman.
Kitapçıya girdik. Spider-Man. Bunu Ege'ye alayım. <laughs>
Ege'de ne okur ya.
Bunu alsam Ege ne yapar acaba? Neden aldım nerelerde? <laughs>
Normalde 20 poundmuş, 6'ya satıyor ha. Uygun.
Notting Hill çok güzeldi. Türklerle tanıştık. Meğer Türk zaten. Komşuymuşuz meğersem. Yan parka geldik. Burada bakalım hangi hayvanları göreceğim. Çok heyecanlıyım. Sincap üşüyor gibisin. İyi misin? Çok tatlısın. Bu soğukta bakın neye biniyorlar. Korkunç. Lego sırasına geldik. Çok kalabalık. M&M sırası. Birazdan giriyorum. Bakalım istediğim şey bulabilecek miyim ya? Evet, ilk gördüğüm şeyi daha şimdiden alıyorum. Çok tatlı. Onur'un kuzenine de hediye alacağız. Çünkü hem doğum günü hem de Legoları çok seviyor. Ben bunu beğendim. Evet, arkadaki arabayla fotoğraf çekeceğiz. Çık. <laughs> İnanılmaz güzel. Şuraya bakın. Lego üyesi oluyoruz şu an. Bayağı kalabalık. Apatı, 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 aha, aha. So you know the game. Çok güzel gözüküyorlar. Birazdan yiyeceğim sizi. Buradan aldık. Şimdi buradan sıraya girdik. Çok hoş gözüküyor ya. Vallahi öleceğim. Menüye buradan ulaşıyormuşuz. Ne aldığımızı bilmiyorum. Geldik. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak.
Duvarların detayları çok güzel. Çok heyecanlıyım. Onur birasını aldı. Birayı sadece arka koltuklara <laughs> veriyorlarmış.
Bir inşallah bir.
İngiliz kahvaltısı. Fasulye, domates, sosis ve bacon, mantar.
Mantar, bacon, ekmek.
Ekmeğin üstüne de yağ koymuşlar. Onur bunu çok sevdi.
Evet.
Artık evde sabah kahvaltısına fasulye vereceğim sana. Selamlar. Dönüş yolundayız. Bugün son gün. Dün yılbaşını otelde geçirdik. Yılbaşı değil, yeni yılı otelde girdik. Çünkü çok kalabalıktı ve ben çok yorulmuştum. Ve karnıma ağrı girdi yürümekten. O yüzden korktum biraz. Otelde girdik. Güzeldi. Sonra da uyuduk. Şimdi biraz kitapçıyı geziyoruz. Tren istasyonundayız. Sonra havaalanına gideceğiz. Bakalım Onur birkaç kitap almak istiyor. <laughs> Bir şeyler söylemek ister misin?
Benogil. Bu tam senlik bir kitapmış.
Bakın bence espriler komik. No problema. Winging it. Shit take happens. Bence komik. Leave me alone. Defterler. Size hiç alışveriş gezilerimi göstermiyorum. Çünkü kendimi kaybederim genelde. Yiyeceklere bakalım isterseniz. Onur şu an kasada. Kendime Pringles aldım dostlar. Pringles çok seviyorum ve özledim. Türkiye'de bir tane var. Saçma sapan bir marka, çakma Pringles diyorum. Almayın yani. O kadar kötü ki tadı. Böyle değişik barlar var. Onları aldım. Başka bir yerden, buradan değil. Sandviçler var genel olarak. Çok fazla meyve suyu var. Valizler almak için otele geri geldik ve her yerim ıslandı. Birkaç tane sağlıklı bar almıştım. Bakalım deneyeceğim. Hayatımda yediğim en güzel sağlıklı atıştırmalık olabilir. Alın aldırın. <laughs> Evet. Fish and chips yiyoruz. Ben bayağı beğendim. Burada garlic sos var. Onur bira içiyor. Evet, güzel.